Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel cici bir örnek paylaşacağım. Bu örneğin özellikle tekniği çok çok farklı, kullanım alanı da oldukça geniş. Şöyle göstermek istiyorum. İki sıra ördüm. Daha ilerleyen sıralarda kendini daha da bir belli edecek. Bunu nerelerde kullanabilirim diye soracak olursanız eğer, tabanlıklı olan ayakkabılarda, terliklerde bildiğiniz gibi son zamanlarda oldukça moda bir modeller arasında. Onlarda kullanabilirsiniz. Çanta yapımında çok rahat kullanabilirsiniz. Çünkü et kalınlığı oldukça iyi. Bu arada ben patik ipi kullandım. Sizler daha farklı ipler kullanarak çeşitlendirebilirsiniz. Bu arada dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi şu tığ seçimi arkadaşlar. Tığ seçimini normalde bildiğiniz gibi ipimize uyumlu şekilde seçeriz biz. Bu örgüde bir tık daha düşük tığ numarası kullanacağız. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında ise örgü tekniği biraz farklı. O yüzden hemen sizlerle beraber nasıl yapıldığını dilerseniz bakalım. Küçük bir model çalışacağım için şöyle 3 aşağı 5 yukarı zincir çekeceğim ve hemen saymak istiyorum. 1, 2, 3, 4. Bu arada çok sıkmayın zincirlerinizi. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 şeklinde zincir çekelim. Bakın çok sıkmadım. Bu arada bir tane fazladan atıyorum ve tığımın üstüne dolayarak ne yapıyorum? Şu şekilde tekli trabzan çalışıyorum. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 şeklinde. Şimdi bu örgü her zaman ön yüzde örüldüğünden dolayı burada yapacağımız teknik burada farklılaşıyor. Şuradaki görmüş olduğunuz zincirimin ipini oldukça uzatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki tane eşit ipim var. Bir tanesi sabit, bir tanesi hareketli. Şimdi sabit olanı şöyle trabzanlarımın üstünden yürütüyorum. Şu şekilde tutuyorum ve sabit olmayan ipimi ise hemen parmağımın üstüne doluyorum. Geliyorum ilk trabzanımın tepesine 1, 2, 3'te çıktım. Şimdi Hemen trabzanımın içerisine bakın bir doladım. Oldukça yüksek çektim. Kilitledim. İkinciyi çektim. Şimdi bir diyorum buraya. Aynı noktaya ikinciyi, bir trabzan atlayıp yanındakine üçüncüyü, üçüncüyü, dördüncüyü, beşinciyi. Görmüş olduğunuz gibi ipim yürüyor. Altıncı. Hep ikili ikili gidiyorum farkındaysanız. Bir atlayıp yedinci, aynı noktaya sekizinci, bir atlayıp dokuzuncu, onuncu, bir atlayıp 11, 12 ve 13. Şimdi başta çekmiş olduğum ikili trabzanla beraber sardığım zaman 14 tane ne yapıyor? Yukarıda benim zincirlerim beklemiş oluyor. Şimdi son bölümde şuradaki yavaşça çekiyorum. Bakın. Hemen tığımı alıyorum. Şurayı çok fazla kasmadan kitleme işlemini gerçekleştiriyorum. Ve tekrardan aynı noktada zincir boşluğumu büyütüyorum. Bu tarafa topluyorum. Tekrar ipi tutarak parmağıma doluyorum. Geliyorum en baştaki noktaya. Bakın. 1, 2 zincir çektim. Şimdi yapacağım işlem, bakın. İlk baştaki noktaya hemen şuradakine 2 adet tekli trabzan çalışıyorum. Fakat ilk bölümü ne yapıyorum? Biraz yüksek bırakıyorum. Bakın 1, 2, 3 etti. Şimdi şuradaki iki fıstıkların içerisine 3 yapmıştık. 4. 5. 6.
7. 8. 9. 10. 11, 12, 13. Hemen sayıyorum şuradan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ve 14 şeklinde. Demin atlamışım, kusura bakmayın. Şimdi tekrardan bakın topluyorum. Kilitliyorum. Şimdi bu şekilde devam ediyoruz. Ben ipimi ne yaptım? Bir tane olarak seçtim. Dilerseniz iki kat çalıştığınız zaman bu işlem daha fosur fosur olacak. Evet, şunu yapabilirsiniz. İki kat çalışmak istemiyorum ama gene de daha fosur fosur dursun istiyorum derseniz gene aynı işlemi yapıyoruz. Fakat bir farklılıkla onu da hemen göstermek istiyorum sizlere. İkisinin arasındaki farkı daha net görebilin diye. Şimdi şöyle şurayı çok fazla kasmamaya gayret edin. Çok da bol bırakmayın arkadaşlar. Önemli olan o. Geliyorum gene ilk trabzanımın tepesine. 1, 2. Şimdi bir sağda bir solda olduğu için bu sefer hemen ilkine. Bakın bir tane çektim. Aynı noktaya geldim. Bir tane daha çektim. İkisini bir topladım, bir dedim. Tekrar bir çektim. Bir tane daha çektim. Buna 2 diyorum. Bu sefer daha fısır fısır oluyor gördüğünüz gibi. Yani örgünüzü iki kat çalıştığınız zaman da aynı işlem olacaktır. Tekrar ikili olarak devam edelim. İkisi arasındaki farkı daha net görebilmeniz açısından hangisi kullanacağınız ürüne uygunsa o şekilde çalışırsınız. Bu arada 4 saymayı ihmal etmeyin. 5, 6, 7. yapıyoruz. 8, şöyle 9.
10. diye devam ediyorum. Şimdi ikisinin arasındaki farkı daha net algılayacaksınız. Bu tarz örgüler her zaman ön yüzde çalışılan örgüler için ideal bir yöntemdir arkadaşlar. Hem trabzanlarınızı örmüş olursunuz bu şekilde. Bakın. Şimdi ikisi arasındaki farkı daha net algılıyor olacaksınız. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Daha fısır fısır, biraz daha şey. Şimdi bir sıra daha geçelim ve arasındaki farkı daha net görün. Özellikle dediğim gibi örgü ayakkabılar, terlikler çalışan arkadaşların çok çok ihtiyacı olan bir tekniktir bu. İhmal etmeyin. Tabii onlar bunu ister istemez ne yapacaklar? Çoğaltma yapacaklar, eksiltme yapacaklar. Onları ayarlayacaklarını tahmin ediyorum. Ben sadece şu an sizlere tekniği gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü parmak ucuyla ayağın arasındaki taban farklılık gösterebiliyor. Şimdi tekrardan ikili olarak yapalım. Bir dedik. 2, 3, 4. Hangisi daha uygun gelirse size. Tabii ki ilk yaptığım biraz daha dar olacağını hesaba katın lütfen. İkincisi biraz daha geniş düşecektir et kalınlığından dolayı. Ama oldukça hoş bir model. Şunu diyebilirsiniz. Farklı renkler kullandığımda ne yapacağım? Aynı mantık orada da işliyor arkadaşlar. Hep düz yüzde örgümüzü tamamlayacağız ve hep ön yüzde çalışmamızı yapacağız. Birbirinin üstüne gelmiş atkılar olacak ve her zaman için trabzanımızı çekerken bir boşluk bırakacağız ki uzunlamasına çok sıkı sıkıya şey yapacağız ki fıstıklarımız iyice otursun. Şöyle.
Her zaman için oynayan ipimizi yürüteceğiz. Oynamayan ipimiz hep arkada saklı kalacak. Onu ihmal etmediğiniz takdirde sorun da yaşamayacaksınız. Bakın, kilitliyorum ve böylelikle bu sırada bitmiş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi modelimiz tamamen kurulmuş durumda. Hepimize kolay gelsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin.
Lover, what's holding you down? I ain't like others. Don't let them hold your ground. I am in the summer sky. I am hearing all the lies. Don't turn your back on me, I'm here for you. I'll light your fire as the cold comes through. You'll be my passenger.